Şöyle çok güzel bir meraya geldim. Kulacık merası dostlar. Sizlere kulacıkları göstereyim. Son durumlarını çekmiş olalım. Kulacık mantarının şöyle babacığımla bulduğumuz kulacıklar. Birkaç tanesini keseyim hatta örnek olarak dostlar sizlere. Görün durumlarını. Son durumları nedir? Şöyle. Bakın ne kadar güzeller. Ne kadar tazeler. Dostlar harika. Bu iş olur. Mantar var çünkü. Şöyle. Hoppa. Şöyle mantarın durumu bu dostlar. Ters çevireyim bırakayım. Babamla birlikte bunları bulduk. Sanki ekilmiş gibi. Çok güzeller. Alttan gelecek olanlar da var. Muhtemelen dostlar. Şöyle büyükleri alıverelim. Küçükleri gene sonra bırakacağım bunları. Sonra keserim bunları. Ama bu büyükleri affetmeyeceğim dostlar. Bunlar tam bir pişirimlik, bir yiyimlik olmuşlar. Çok da güzeller. Şöyle harika. Küçük de kesildi yanında. Şöyle. Süper. Süper mantarlar dostlar. Harika mantarlar. Harika. Karakulak mantarları. Harika. Diken mantarları yağmurlardan. Şu dikenle hep söylüyorum. Şu dikenle mukoza olacak dostlar. Şöyle yağmurdan renkleri gitmiş birkaç gün. Yağmurlar yaptı. Meramız bu dostlar. Oo, çam melkisi gibi kocaman olmuşlar baba. Pırnal melkisi gibi olanlar var. Şunun büyüklüğüne bakın dostlar. Şunun büyüklüğü. Şöyle bir avuç. Şöyle kocaman mantar dostlar. Bunu da keselim. Ters çeviriyorum. Sonra gelip alacağız. Durumları da bu. Şöyle. Harika. Diken mantarı. Kulacık mantarı. Babamla toplamaya devam ediyoruz. Babam da kesiyor bir yandan. Şöyle geri bakındığımız zaman meramız bu. Şu boğa dikenleriyle mukoza oluyor dostlar. Buralarda daha önce de bir kere topladık babamla. Yine toplamaya devam ediyoruz. Peşinde olan herkese rast gelsin.